Merhaba, ben Meryem Yüce. Modanisa'da Private Label ekibinde çalışıyorum.
Merhaba, ben de Leyla Daşçı. Ben de aynı şekilde Modanisa'da Private Label ekibinde çalışıyorum. Bugün sizlere Fişekhane'den Modest Fashion Week'ten sesleniyoruz.
E-ticaret sponsoru olduğumuz için ve bu koleksiyonumuzu sizlere tanıtacağımız için çok gururlu ve heyecanlı olduğumuzu belirtmek isterim.
O zaman haydi koleksiyonumuzu beraber inceleyelim. Gördüğünüz gibi bej, krem, kahve, toprak tonlarından oluşmakta. Pantolonlar, gömlekler, etekler. Aslında bir kadının dolabında bulunması gereken anahtar parçalar var. Senin bir favori parçan vardır. Onu gösterebilir misin?
Evet, benim favori parçam aslında desenli elbisem diyebilirim. Hem sneakerlarla kombinlenebilir hem de akşam bir yere gidiyorsam, şık bir restoranta yemeğe gidiyorsam da aslında topuklu ayakkabıyla kombinleyip rahatça dışarı çıkabileceğim.
Baktığınız tek parça kıyafetler özellikle tesettürlülerde tamamen kurtarıcı parça oluyor. Ondan dolayı benim de aynı şekilde favori ürünüm bu diyebilirim.
Evet.
Mesela bu hafta sonu bir arkadaşımın nişanı var. Yani beyaz giymeyeceğimden dolayı siyah tercih edeceğim. Bunun altına topuklu bir ayakkabı, üzerine de böyle taş tonlarında bir şal kullanarak tamamen hani kombinimi çok çok kolay bir şekilde elde etmiş oluyorum.
Evet.
Benim tesettürlü olarak dikkat ettiğim bazı hususlar var. Özellikle dışarıdaki markalarda baktığım zaman hani boyu bana göre çok kısa olabiliyor.
Evet.
Bizde boylar 140 santim bildiğim kadarıyla.
Evet, doğru.
Gerekirse kestirebilirsiniz. Önemli olan uzun olması.
Doğru.
Dediğim gibi iç göstermemesi çok önemli. İçine bir astar giymeme gerek kalmayacak. Tabii saten dediğimiz zaman sadece etek elbise değil. Herkes etek elbise giymek zorunda değil.
Evet.
Pantolon tercih eden arkadaşlarımız da oluyor. Onları da düşündük ve hemen pantolonlarımızdan örnekleri gösterelim.
Bu daha casual olan bir modelimiz ve lastikli bir modelimiz. Biraz daha şık bir kesim. Köprülü. Yine İspanyol paça. Bu bel lastikli. Bu da düz bir kesim pantolon.
Aynen, daha farklı renkleri de mevcut. Ben bunu beyaz bir tişört, üzerine bir kot ceket, altına da sneaker'la kombinlemek isterim hafta sonu.
Günlük. Evet.
Aynen öyle, direkt alacağım bir ürün. Sizlere birçok geceye uyarlanabilecek kombinler gösterdik. Birazcık da ben böyle daha gündüz işe giderken ne giyebiliriz birazcık daha açmak istiyorum.
Leyla'nın favori parçası.
Evet, günlük kombin için benim tercih ettiğim parçaları göstereceğim sizlere. Her zaman için olmazsa olmaz bir kadının dolabında bulunması gerekenlerden biri de tabii ki çizgililer. Benim için de favori parçalar. Gördüğünüz gibi hem dokusu çok yumuşak, hiç göstermiyor. Çok rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Bununla işe de gidebilirsiniz. Arkadaşlarınızla çıkışta buluşabilirsiniz. Hatta önünü kapatıp hani şık bir yere de gidebilirsiniz.
Bu parlak ve şık koleksiyonumuzu modanisa.com ve Modanisa uygulamasından satın alabilirsiniz. Hepinizi incelemek için uygulamamıza ve online sitemize davet ediyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.